Araştırdık. Google'da insanlar en çok neyi arıyorlar diye. Rüyada diş sallanmak ne anlama geliyor? E, diş fırçalamak orucu bozar mı? Kırıkkale'de ciddi bir diş randevu problemi varmış. En çok aranan orada diş randevuları. Bütün gerçekliğiyle, bütün çıplaklığıyla şok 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 <laughs> konuşmalar sizleri bekliyor. Herkese merhabalar. Cliniqa T V'ye hoş geldiniz. Bugün Dental Talks'ta yine her zaman olduğu gibi yepyeni yeniliklerle, farklı konseptlerle karşınıza çıkmaya devam ediyoruz. Dedik ki ya insanlar acaba neyi merak ederler? Şöyle bir araştırdık. Google'da insanlar en çok neyi arıyorlar diye. Karşımıza çıkan şeyler arasında rüyada diş sallanmak ne anlama geliyor? Veyahut da işte diş fırçalamak orucu bozar mı? Veya bakın bu aralar Kırıkkale'de ciddi bir diş randevu problemi varmış. En çok aranan orada diş randevularıymış. Ama Türkiye genelinde iki bin yirmi birde büyük ihtimal daha öncesinde en çok aranan şeylerden biri diş teli fiyatları olduğunu gördük. Ve bununla ilgili konuşmaya karar verdik. Ben de ortodonti uzmanı olarak sizleri biraz bilgilendirmede bulunacağım. Dikkat edin, reel rakamlar bütün gerçekliğiyle, bütün çıplaklığıyla şok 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 <laughs> konuşmalar sizleri bekliyor. Az sonra deyip kahve içmeye gideyim mi?
Sizce diş teli yani ortodonti tedavisi pahalı mı?
Şimdi güzel bir soru. Diş teli tedavisi yani ortodonti tedavi pahalı bir tedavi mi? Rakam olarak baktığınız zaman pahalı sayılabilecek bir tedavi. Ama düşünün ki bir yıl boyunca, altı ay boyunca, belki iki yıl boyunca doktorun sizi sürekli takip ettiği bir tedavi. Öyle olduğu için aslında çok ucuz. Yani doktor size her seans geldiğinizde sadece bir dolgu yapsa ortodontik tedavi ücretiniz toplamı belki iki katı olur. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Sürekli doktora gidiyorsunuz, geliyorsunuz, görünüyorsunuz. Onun için aşırı pahalı bir tedavi değil. Bence ucuz da bir tedavi denebilir bu anlamda. Fakat tedavi fiyatları çok değişkenlik gösteriyor. Yani bilemiyorum, belki iki üç bin T L'ye de ortodontik tedaviler var. yirmi beş otuz bin T L'ye de var. Bu neye göre değişiyor? Aslında bugün tam olarak bunlardan bahsedeceğim size bütün gerçekliğiyle. Şimdi öncelikle diş teli tedavisi nedir? Diş teli tedavisi dişlerin pozisyonlarını düzeltmek için veya çenenin yüzde olan uyumunu veya birbiri içindeki uyumunu düzeltmek için yapılan tedavilere genel olarak halk arasında diş teli tedavisi deniyor. Hepsini aslında diş teli tedavisinin içine ekleyebiliriz. Onun için gördüğünüz üzere fiyat skalasının değişmesinde koca bir ameliyatla yapılan tedavi ile birlikte sadece bir dişin dönmesi için yapılan tedavinin ikisine diş teli tedavisi deniyor. O yüzden burada bir kere fiyat skalasının niye genişlediğinin bir tane faktörünü söylemiş olduk. Bir diğeri kullanılan materyaller. Metal diş telleri kullanılabiliyor. Metal diş tellerinde de Çin'den getirten hekimler de var metal braketleri ve maliyeti aşırı derecede ucuz.
Yani şöyle alıp atarsınız çöpe, maliyeti neredeyse yok. Almanya'dan, Amerika'dan gelen braketler de var. Daha kaliteli olup daha çok maliyetli olan veya şeffaf görünmeyen safir veya porselen diş telleri de var. Veya tamamen şeffaf plak olan Invisalign gibi, Ortero gibi, şeffaf Clear Correct gibi şeffaf plak firmaları da var. Veya son zamanlarda yeni çıktığını duyuyorum, Smile Neo falan böyle değişik firmalar mevcut. Hepsi de dünya pazarında yer edinmiş belli başlı firmalar. Burada tabii fiyat skalası bakın gene değişti kullanılan materyale göre. Fakat bunlar yüzde yirmi etkileyecek unsurlar. Tabii ki ilk tedavi planı çok büyük etkiler ama malzeme çok fazla etkilemez açıkçası. Yani biz dolar ve euro ile fiyatlar çok arttı. Onun için diş teli tedavimiz pahalı dediğimiz zaman çok da reel bir bilgi değil aslında. Çünkü diş teli maliyeti en azından plaklar biraz pahalı ama teller için söylüyorum. Tedavi maliyetinin yüzde onu falandır. Çok fazla değiller. Bakın bu bilgiyi de kimse vermez. Peki niye pahalı? Şimdi öncelikle şunu unutmayın. Diş hekimliği zaten zor kazanılan, maliyetli okunan bir eğitim, lisans eğitimi. Şimdi bunu okumuş bir insan. Sonrasında kazanılması çok zor, en üst seviyede olan ortodonti uzmanlığına girmiş. Diş hekiminin en zor branşına, en ulaşılması zor olan branşına girmiş. Ve bununla ilgili dört yıl eğitim almış çok ciddi kalifiye hekimler bu tedavi yapıyorlar. Tabii ki uzmanlık eğitimi almadan deneme yanılma yoluyla yapan hekimler de var. Bu yüzden bunlar, bu hekimlerin tedavileri biraz daha uygun olabiliyor. Fakat bu işi gerçekten eğitimini almış, profesyonel yapan hekimlerin yapması da biraz daha maliyetli olabiliyor. Burada hekim maliyeti de önemli bir maliyet. Çünkü düşünün ki size binlerce talep var ve siz o binlerce talebin içerisinde belki yüz hastayı, belki iki yüz hastayı seçebiliyorsunuz. Onun için burada hekimin zamanı kıymetli oluyor. Bu kıymetli zaman da tedavi maliyetini arttırabiliyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bunu reel rakamlarla söyleyecek olursak, ben iki bin on dört iki bin on beş yıllarında İstanbul'da özel klinikte yaptığım tedavilerim dört bin beş yüz beş bin T L civarındaydı. Yani basit sabit ortodontik tedavi, metal tellerle yapılan bir tedaviyi, atıyorum altı sekiz on ay sürecek bir tedaviyi işte dört bin beş yüz beş bin T L'ye yapıyorken daha kompleks işte iki yıl sürecek, e, klas üç dediğimiz biraz daha zor vakaların tedavisinde yedi sekiz bin belki on bin T L'ye kadar yapıyordum. Böyle bir skala vardı. Tabii zamanla dolar euronun artmasında şunlar var. Sadece kullandığımız braketler değil, malzemeler var, personel giderleri var, birçok gider var. O yüzden tabii ki maliyetler arttı. Fakat bir de hekimin maliyeti arttı. Çünkü zaman kıymetlileşti. Şu an mesela ben ciddi yoğunlukta bir ortodonti uzmanıyım. Gerçi ortodonti uzmanı birçoğu yoğundur ama zamanım ciddi kıymetli hale geldi. Bunu da ister istemez artık seçicilik oluşturmak, birazcık fiyatları arttırmak zorunda kalıyorsunuz. Peki bu ne kadar artıyor? Mesela biz şu an İstanbul Ulus Etiler'de bir kliniğiz ve Türkiye'nin en lüks kliniklerinden biri diyebiliriz. En azından içerinin dizaynı, güzelliği, şıklığı, verdiğimiz hizmet kalitesi anlamında en iyisi demediğim için rahatlıkla en iyilerinden biri diyebileceğimi biliyorum. Şimdi tabii ki bunların bir maliyeti var. En kalifiye personellerle, en kaliteli yerlerde, en yüksek kaliteli ürünlerle çalışmak, dijital ürünleri kullanmak, en kaliteli malzemeleri kullanmak bir maliyettir. Bir de hekim olarak da ciddi bir yoğunluğunuz olduğunda artık ortodontik tedavi fiyatı minimum on iki on üç bin T L'den başlayıp yirmi yirmi beş otuz bin T L'ye kadar çıkan rakamlarda oluşmaya başlıyor. Burada söylediğim gibi hekimin zaman maliyeti artıyor. Peki siz bir ortodontik tedavi ihtiyacı olan bir insan olarak beş bin liraya, altı bin liraya, belki sekiz bin liraya yaptıracağınız bir tedaviye niye on beş bin T L veresiniz? Burada kriter sizi etkileyen şey nedir? Burada önemli olan sizin zaman maliyetiniz. Ya benim için zaman mühim değil. Ben iki yılda olsa, üç yılda olsa, dört yılda olsa, beş altı yılda olsa, bunların hepsini gördüğüm için söylüyorum. Gider gelir, gider gelir, gider gelirim. Yeter ki bana tedavi ucuz olsun. Daha ucuz tedavi seçebilirsiniz. Her ucuz tedavi böyle uzun sürecek demiyorum. Yani yeni mezun olmuş ama kaliteli hekim olup uygun fiyatta tedavi yapmaya başlayan ama size kısa sürede hizmet verebilecek hekimler bulma ihtimaliniz olabilir. Ama gerçekten bu işte iyi olmayan, deneme yanılma yoluyla öğrenen ve çok uzun yıllar tedaviler süren hekimlerin fiyatları da düşük olabilir. Kimseye yargılamıyorum ama piyasada gördüğüm şeylerden bahsediyorum. Bir de fiyatını arttırdıkça daha yüksek fiyatlar açılıp size çok daha hızlı bir şekilde kaliteli ve size verdiği sözü tutabilecek tedaviler alma imkanınız var. Bu da artık deneyimle, tecrübeyle, artık gördüğünüz zaman birkaç hekime muhakkak muayene olarak bunları ayar, anlayabilirsiniz. Ve hekimin referans hastalarından aldığınız bilgiler, feedback, geri dönüşlerle bunları anlayabilirsiniz. Burada şunu unutmayın. Mesela ben kendimden örnek verebilirim, benim gibi hekimlerden örnek verecek olursam, bana geldiğiniz zaman kafanızda hiçbir soru işareti olmaz. Her şeyi detaylı anlatırım. Uzman bir hekim bunu yapmalıdır. İkincisi, süre verdiği sürelere maksimum derece riayet etmeye çalışmalıdır. Zaman her zaman tutuyor mu? yüzde doksan söylediğim zaman da oluyor. Fakat yüzde on diş hareketlerinde aksilik olabiliyor, beklenmeyen hareketler olabiliyor, hasta gelemeyebiliyor, braket kırılabiliyor vesaire etkenlerle verdiğimiz süreler veya lastik kullanımından dolayı süre çok uzayabiliyor gibi etkenler değişebiliyor ama emin olun bu tedavilerde yüzde on durmak, yüzde doksan söylediğim sürelerde tedaviler biter. Sonuç olarak, birazcık dağıtmayayım konuyu. Sonuç olarak geldiğinizde aldığınız hizmet kalitesi, istediğiniz her hareketi elde edebileceğinize inancınız. Ben her seans hastalarıma sorarım. Bu ayki hareketleri gördün mü? Farkında mısın? Bak bir sonraki ay şu hareketler olacak. Senin şu isteklerini şu zaman halledeceğiz gibi. Her geldiği seans tedavinin başından sonuna onun da kontrolünde olmasını istiyorum ki birlikte uyum içerisinde ilerleyebilelim.
Bu keyifli, sorunsuz, istediğiniz zamanda istediğiniz sonucu elde etmenizi sağlıyor. Ama tabii ki bunun bir maliyeti de oluyor. İyi söylediğim gibi yani çok basit sabit altı sekiz aylık bir tedavi şu an biz yani iki bin yirmi birde on iki on üç bin T L civarında yapıp bu tedavinin zorluğuna göre yirmi bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Ve Invisalign gibi hekim maliyetinden daha fazla plak maliyeti yani materyal maliyeti olan tedavilerde de bu fiyat yirmi beş otuz bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Burada şeffaf plak fiyatlarındaki yüksek olmasının temel sebebi plakların maliyetli üretiliyor olması. Yani metal braketlere göre en az on kat daha maliyetliler. Fakat hekimin de chair time dediğimiz tedavi süresinde geçirdiği zamanı kısalttığı için hekim de burada zamanı daha az harcadığından daha az bir kazanç elde ediyor. Ve buna normal tel tedavileri fiyatı yaklaştırıyoruz. Buna göre bir denge var. Aslında keşke imkan olsa da burada soru cevap yapıyor olsaydık ama bu konuyla ilgili merak ettiğiniz, cevaplamadığım sorular varsa memnuniyetle alta yazarsanız soruların çokluğuna ve sıklığına ve kaliteli, mantıklı olmasına göre belki yine bununla ilgili bilgilendirici videoları ya YouTube'dan veya Instagram doktor nokta ömer polat veya Cliniqa Dental World Instagram hesaplarımızdan bununla ilgili detaylı bilgiler veririz. Umarım elimden geldiği kadar bilgi verdim. Yeterli olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeye, eğer bu ve değişik <laughs> konseptlerde videolar istiyorsanız da takip etmeye başlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.